Bu videoda size içerik yazarlarının sahip olması gereken temel becerileri anlatacağım. Merhaba, ben Sertaç Dalgalıdere. İçerik yazarlığı eğitmeni ve akademisyenim. Bu videoda içerik yazarlarının başarılı olmak için sahip olması gereken temel becerileri sizinle paylaşacağım. Bu nedenle ister yazarlığa yeni başlıyor olun, ister yıllardır içerik yazıyor olun, bu ipuçları içerik oluşturma becerilerinizi bir üst seviyeye çıkarmanıza yardımcı olacak. O zaman bir içerik yazarının yapması gereken ilk şeyi anlatarak başlıyorum. Öğrencilerimle konuşurken buna gizli süper gücünüz diyorum. Kimin için yazdığınızı bilmek harika içerik oluşturmanıza yardımcı olacak en önemli şeydir. İster bir, ister binlerce hedef kitle olsun, hedef kitlenizi tanırsanız içeriği yazarken onları yönlendirmeniz kolay olur. Böylece ne yazacağınızı ve nasıl yazacağınızı bilirsiniz. Kitlenizi tanımak araştırmayla başlar. Neyi araştıracağız? Kitle demografisi, örneğin yaş aralıkları. Psikografikler, örneğin kişilik, yetenekler, nitelikler ve davranış. Örneğin onlarla tanıştığınızda ne yaptıkları gibi şeylere bakarak başlayabilirsiniz. Araştırma için zamanınız yoksa yazmaya başlamadan önce hedef kitleyi genel hatlarıyla düşünün. Onlar kim? Neye önem veriyorlar? Neden senin ürünlerini önemsesinler? Yazdığınız içerik sorunlarını çözmelerine veya hedeflerini gerçekleştirmelerine nasıl yardımcı olacak? Bu tüm sorunları çözecek mi? Hayır. Ancak sürecin başından itibaren kiminle konuştuğunuzu bilmek içeriği oluştururken sizi yönlendirecek. Konu seçiminden cümle yapısına ve manşetlere kadar okuyucularınızın kafalarının içine girmek onlar için ve sizin için yararlı ve etkili içerik yazmanıza yardımcı olacak. Doğru ses tonunu kullanın. Kitlenizi tanımak gizli süper gücünüz olabilir. Ancak hangi ses tonunu kullanacağınızı bilmek sadece profesyonellerin işidir. Kitlenizi tanıdığınızda onların hangi ses tonundan etkilendiğini bilirsiniz. Yani anlattıklarınızla anlatım tarzınız arasında bir bağlam olması önemlidir. Hangi kelimeleri seçeceğiniz ve tam olarak ne anlamda kullandığınız sizin profesyonelliğinize kalmış bir durum. 3 farklı ton türü vardır.
Bir konu hakkında bilgi verecekseniz seçeceğiniz ton tamamen kime yönelik olduğunu belirlemek. Okuyucu kim? Z veya Y kuşağı mı? Başka bir demografik özelliği var mı? Günlük konuşmalarda duymaya alışık olduğu sözcükler ne? Bu sorulara yanıt verdikten sonra en iyi tonu ayarlamanız gerekiyor. Eğer Z kuşağına bir içerik hazırlıyorsanız onların duymak istedikleri genelde resmi olmayan tonlardır. Daha geleneksel bir kuşak için yazıyorsanız da resmi bir ton tercih etmeniz en iyi seçim olacaktır. Kitleniz sosyal medyada çok fazla zaman harcamayan üst düzey yöneticiler veya yönetici adayları da olabilir. Onların umursadıkları konular daha çok tarafsız ve profesyonel bir dille ele alınmış içeriklerdir. Onlara bir Z kuşağına hitap ettiğiniz gibi içerik oluşturamazsınız. Bilgilendirici bir üslup onları memnun edecektir. Eğer hedef kitlenizi bilmeden yazıyorsanız işiniz gerçekten çok zor. Ne yazacağınızı, kime içerik ürettiğinizi bilmiyorsanız pratik düşünebilirsiniz. Eminim hepiniz bu sözü duymuşsunuzdur. Az çoktur. İçerik için de bu geçerlidir. İyi bir içerik yazarıysanız aklınızdaki her şeyi yazmanızın doğru olmadığını bilirsiniz. Gerçekten önemli olanı ele almanız gerektiğini de bilirsiniz. Bu yüzden bir içerik yazmaya başlamadan önce hedef kitlenizi tanımanız gerektiği gibi onları hangi konuya çekmeniz gerektiğini de vermek istediğiniz önemli noktaları da bilmeniz gerekir. İçeriklerinizi kısa ve önemli olan çizgide tuttuğunuzda okuyucuların ilgisini arttırır. Ayrıca her noktanın uygun ve tutarlı bağlamda ifade edilmesine yardımcı olduğundan içeriğinizin üzerinde uzun süre düşünülmesine gerek kalmadan daha anlaşılır bir şey ortaya çıkmasını sağlarsınız. Yapmanız gereken şey kendiniz için değil, okuyucularınız için yazmak. Okuyucularınızın son değerlendirici olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bir içerik yazarı olarak yazınızın beğenilmesini ve paylaşılmasını istersiniz. Bu yüzden her cümlede ve paragrafta onlarla iletişime geçtiğiniz ilgi çekici konuları bulmayı unutmayın. Bunu yaparken de mümkün olduğunca belirsiz ifadelerden kaçının. Konuya hakim olduğunuzu belli edin. 5N 1K yöntemi kullanarak kim, ne, nerede, neden veya nasıl ile başlayın ve konuya hızlı bir giriş yapın.
Bunu neden yapıyoruz? Çünkü yazdığımız konuda uzman olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Ayrıca yazma becerilerinizde de uzman olduğunuzu gösterin. Bunu nasıl yapacağız peki? İşte bunu da içerik yazarlığı dersimde ayrıntılarıyla anlatıyorum. Herhangi bir içeriğin nasıl yazılacağına dair adım adım talimatlarımı izlerseniz bundan 30 gün sonra hayatınızın eskisinden tamamen farklı olacağını göreceksiniz. İhtiyacınız olan şey bir bilgisayar ve internet. Derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.